Abi konunun başında sınanmak demek bela demek diye geçti. İnce düşünceden sakın diye bir ibare kullandı. Sonra da akılla alakalı devam etti.
Eyvallah.
İnce düşünceden sakın derken ne anlamamız lazım?
Ne anlayacağız?
Onu bir sorayım veya bunu akılla nasıl bağdaştırmak lazım bu ince düşünceyi?
Şimdi ince düşünceden sakın derken şöyle anlamamız lazım. Ben şöyle anlıyorum. Bir mevzunun teferruatına girdiğinde boğulursun. Yani ehli değilsen teferruata girdiğinde orada boğulursun. Zaten şeytan da tuzağını teferruatta kurar. Bu manada ince düşünceden sakın. Yani inceliklerine girmeye kalkışırsan ehli olmadan orada hiç anlamadığın yerden şeytan seni tuzağa düşürür. Dolayısıyla ana yoldan ayrılma, ara yollara, tali yollara girme diye bir uyarı yapıyor. Seni dosdoğru istikamete götürecek ana yol var. Ha, ara yollardan da ana yola giden yollar var ama o ara yollara girdiğin zaman haritayı bilmiyorsan kaybolur gidersin oralarda gibi anlamalıyız. İnce düşünceden sakın derken insanların birçoğu yani hükümlerde açık net hükümler dururken teferruattaki mevzularla uğraşıyorlar. Veya Allah'ın emirleri konusunda da öyle. Yani Allahu Teala'nın farzları ortadayken, haramları ortadayken onlar işte mekruhun neviyle uğraşmaya, işte tahrimen mekruh, tenzihen mekruh, o taraflara, oradaki hassasiyetlere eğiliyor, mendup neyse oralardaki teferruatlara giriyor. Onlarla birlikte orada işte şeytan tuzağa düşürüyor. Tabii ki onlar da bilinmesi gerekir elbette ki ama sen şimdi daha net olarak kendini korumak için Allah'ın emrine yapışman lazım. Helal ortada, haram ortada. Bunları bir net olarak bir ayırman lazım. Ama teferruata girersen orada boğulursun. İşte ince düşünceden sakın derken teferruata girdiğin an şeytanın tuzağına düşme ihtimalin çok kuvvetli. Sen ana yoldan ayrılma. Teferruata kim girer? Ehli girmesi lazım. Ha, bir de şu da önemli bir mevzu. Hikmet de derinliği de teferruattadır. Kemalat da teferruattadır. Yani
Ama kamil olmayan bu sefer akılla giriyor abi devreye.
şimdi kamil olmak isteyen teferruatı da çok iyi bilmesi lazım.
Bakış açısıyla.
Kemalat teferruatla mümkün olur. Ama o ehli olduğu için o teferruata girer. Orada şeytanın tuzağına düşmez. Fakat ehli değilse insanın teferruata girmemesi lazım. Net hükümleri bilip Şimdi biz diyoruz ya 32 farz, 54 farz. Müslüman 50, 32 farz, 54 farzı bilecek, uygulayacak. Ha, daha çok bu konuda ilim sahibi olmaya çalışıyorsan, alim olmaya çalışıyorsan, fıkıh ehli olmaya çalışıyorsan o zaman detaylara gir tabii ki. Şunu da ifade etmiştir Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri hatta. Demiştir ki mesele Allah'ı bilmek. Çünkü hem bu dünya hayatında hem ahiret hayatında bize elzem bilgi Allah'ı bilme bilgisidir. Onun içindir ki dünya hayatında yaşarken Allah'ı bilmeyle alakalı bilgilere yoğunlaş, yönel. Hatta ibadetini yapmak için bilmen gereken fıkıh bilgilerinden de hangi mezhebi taklit ediyorsan sadece onu öğrenmen kafidir der İbn Arabi Hazretleri. Bütün mezheplerdeki uygulamaları öğrenmekle vakit kaybetme der. Çünkü mezheplerde ibadetinle alakalı bu fıkhi meseleleri öğrenmek senin bu dünya hayatında lazımdır. Ölümle birlikte abdestin hükmü kalkar. Namazın hükmü kalkar. Hangi rekatta imama yetişirsen nasıl kılacaksın namazı, bunların bilme hükmü kalkar ölümle birlikte. Orucu ne bozar? Abdesti ne bozar? Bunların hükmünün hepsi kalkar ölümle birlikte. Çünkü ahirette bu bilgilerin yeri yok. Bu ahireti kazanmakta, ahiretteki dereceni artırmakta bu dünyada bilmen gereken bilgi. Tamam. İşte bu bağlamda İbn Arabi Hazretleri de diyor ki fıkhi bilgilerden sana lazım olanını, ibadet ve amellerini yapacak olacağın bilgileri al. Teferruatta farklı farklı mezheplerde nasıl yapıyor acaba? Onlardaki uygulama ne? Abdestin hükmü ötekinde ne? Berikinde ne diye bu ilimlerle iştigal etme diyor. Uğraşma, vakit kaybetme diyor. Allah'ı bilmeye yönelik ilme yönel. Çünkü ölümle birlikte sana lazım olacak bilgi Allah'ı bilmeye yönelik bilgi. Öteki bilgiler dünya hayatında geçerli. Hükmü bitiyor ölümle birlikte. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım.
Burada şey yapabilir miyiz acaba?